Normal CD şarkılara, kayıtlara girdik biz. Böyle analog stüdyoda hiç ilk defa oluyor yani.
Vallahi bulunmadım ben de ilk defa. Böyle analog stüdyoda. Bakalım nasıl olacak.
Biz dijital çocuklarız abi. Görmedik.
Evet, ilk.
Olur olur.
İlk aynen.
İlkler güzeldir ya.
Bakacağız. <laughs>
Yapay zekaya dair bir şey yok değil mi abi? Böyle eser miktarda bile olmaması lazım.
Yok, hiçbir şey yok. Tamamen analog.
Tuvalette fotosel ışık yok.
Yok.
Otomatik kapı yok.
Hayır hayır. Hiç sıfır.
Abimiz çok sıkıldı ya.
Abi Yeni Kapı'da Romanlar Festivali var. Bir an önce oraya naşmam lazım benim. Yani ekmekteyiz yani.
E hadi o zaman.
Hadi bakalım. Bakalım şu şeye, latkaya. Aman latkayı çeksinler.
25 Ekim 2020'de başlayan yapay zeka haftasında... Dur abi, dur, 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 dur abi, bir dakika dur. Yapay zeka haftası. Konuk... Abi dur, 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 dur.
Evet, biraz daha gür abiler be.
Vallahi bak ya. Abi
Aslında bu çok güzel olmuştu ama.
Hayır iyi girdik de abi sonra...
Abi bant bitebilir. Ona göre de şey yaparsak lütfen.
Son.
Alalım bir daha, tamam.
Son.
Bant bitiyor diyor.
2, 3, 4.
25 Ekim 2022'de başlayan yapay zeka...
Abi böyle de yapay zeka haftası için üzülüyormuşuz gibi bir şey oldu. Bunu biraz daha enerjik ama biraz da zamanın gerisinde kalmış gibi.
Caz gibi yapalım o zaman. Amerika tarzı yapalım.
25 Ekim 2022'de başlayan Yapay Zeka Haftası tüm konuklarını davet ediyor. Siz de bu... Dur abi, dur abi, dur.
Abi bu da çok neşeli oldu. Yani neşe dengesini bulmamız lazım. Yani çok büyük bir miras kaldığının neşesi olsun ama çok da sevdiğin bir akraban öldü gibi. Ya onun bir dengesini şey, büyük miras ama.
Ya biz ne yapıyoruz abi burada ya harbiden?
Benim içim kıyıldı abi ya.
Abi yeter ya. Bak sabahtan beri de falan burada girmeye çalışıyoruz. Yazı okumuyor, yeter ya. Oğlum çıkamayacağız mı buradan? Bitmeyecek mi bu kayıt ya? Bu adam şey gidecek, Romanlar Sendikası
Neresi?
Abi bu çok değişik bir tarz ya.
mıydı? Neydi abi?
Evet abi, zaten bunu arıyorduk aslında biz. Şu anda
Senin...
Abi tamam da benim de provam var ama arkadaşlar kaç saat?
öfkelendiniz değil mi bu? Evet işte bu.
Ne bu ya?
Bu öfkeyle alalım.
Bununla mı diyorsun?
Hadi.
Tamam hadi lan.
Öfkeli çalalım hadi.
Gir gir.
25 Ekim 2022'de başlayan Yapay Zeka Haftası tüm konuklarını davet ediyor. Siz de bu güzel haftaya bizimle gelmek için... Oldu mu ya bu arkadaşlar?
Harika oldu. Harika oldu.
Vallahi mı? Yaşadım mı?
Çok güzel oldu. Çok doğal oldu. Çok doğal sinirlendiniz çünkü.
Tamam.
O öfke geçti bana.
Eyvallah. O zaman gidelim mi? Görüyorsunuz en kolay işler bile yapay zeka olmadan bayağı zor. Yapay zekanın önemini anlamak ve tartışmak için bu yıl beşincisi düzenlenen Yapay Zeka Haftası'na herkesi bekliyoruz.